Saygıdeğer il başkanım, değerli merkez ilçe başkanım, on bir ilçemizin ilçe başkanlarımız, kadın ve gençlik kollarımız, sizleri Çanakkale İl Başkanlığımızda sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Kardeşlerim, önümüzdeki günlerde yapılacak olan temayülde siz değerli kardeşlerimin güçlü bir şekilde oylarını bekler, sözlerimin sonunda AK Parti ailesi, kaptırmayın kendinizi sele, güçlü bir, mutlu bir Çanakkale için verin oyu Veysel'e. Saygılarımla.